Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Fransa'da oynayan milli futbolcularımız, başarılı performanslarıyla adlarından söz ettirmeye devam ediyor. Lilde top koşturan Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz ve Zeki Çelik, hem kulüplerinde hem de milli takımda yakaladıkları ivme ile takdir topluyor. Lig bir otuz ikinci haftasında Lille, konuk olduğu Metz'i Burak ve Zeki'nin golleriyle yıktı. İlk yarının golsüz berabere bittiği maçın altmışıncı dakikasında sahneye çıkan Burak Yılmaz'ın meşin yuvarlağı, filelerle buluşturmasıyla Lille bir sıfır öne geçti. Zeki Çelik'in seksen dokuzuncu dakikada attığı golle Lille karşılaşmayı iki sıfır kazandı. Milli futbolcular, Lille takımının galibiyetinde önemli rol oynadı. Lille'de forma giyen milli futbolcular Burak Yılmaz ve Zeki Çelik, doksan dakika sahada kalırken, Yusuf Yazıcı, koronavirüse yakalanması nedeniyle kadroda yer almadı. Ki milli futbolcu, takım arkadaşları ile birlikte Yusuf'a moral vermek için onun gol sevinci ile galibiyeti kutladılar. Lider Lille, puanını altmış dokuza yükseltirken, Metz kırk iki puanda kaldı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.